Bu bebek doğduğunda tam otuz altı kilo ağırlığındaydı. Annesi şok oldu. Onu tutmak, on yaşındaki bir çocuğu taşımak gibiydi. Ama çiftin başka seçeneği yoktu. Sessizce eve götürüp bakmaya başladılar. Zamanla inanılmaz bir hızla büyüdü. İlk yaşına gelmeden anne ve babası kadar uzun olmuştu. beş yaşına geldiğinde boyu üç metreyi geçmişti. Evdeki tavan artık ona yetmiyordu. Başını çarpmamak için sürekli eğilmek zorundaydı. Evde yürümek bile tehlikeliydi çünkü her şeye çarpabiliyordu. Babası sinirlenmeye başlamıştı. Ev karmakarışık hale gelmişti, neredeyse her gün bir şey kırılıyordu. Mobilyalar, kapılar, duvarlar sürekli tamir istiyordu. İki kişilik koltuk bile artık sadece ona bile dar geliyordu. Ailesinin endişesi giderek arttı. yirmi yaşına geldiğinde artık sadece odasında oturarak veya çömelerek yaşayabiliyordu. Dışarı çıkmıyordu çünkü insanlar onu bir canavar gibi görmeye başlamıştı. Her gün sessizce bir köşede oturuyordu. Tuvalete gitmek bile zor hale gelmişti. Sonunda ailesi böyle devam edemeyeceklerini anladı. Onun için dev bir ev yapmaya karar verdiler. Aylar süren çalışmadan sonra ev hazırdı. İçeri adım attığında gözleri parladı. Her sandalye, her yatak, her kapı tam ona göre yapılmıştı. Hayatında ilk kez kendini normal biri gibi hissetti. Ne eğilmek zorundaydı, ne de saklanmak. Artık kendi dünyasında, kendi evinde özgürce yaşayabiliyordu.